Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kayserili Pınarbaşı ilçesi Eski Yassıpınar Mahallesi Muhtarı Alkas Yıldırım ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri hakkında röportaj yapacağız. Evet Alkas Bey, kaç dönemdir muhtarsınız?
Üçüncü dönem.
Üçüncü dönem seçildiniz. Her seçimde karşınıza aday çıktı mı efendim?
Yok, bu dönem çıktı. İki dönem yok.
Tek bu aday dönem çıktı. İşte sayın izleyiciler, işte bu dönem e, muhtarların aylık ödenekleri yüzde yüz artırılması nedeniyle birçok köyde, değil mi efendim?
Evet.
Adaylar çoğaldı. E, az, ancak muhtarlığın özünde ne var? Hizmet var, değil mi efendim?
Doğrudur.
Özünde iki dönem hiç aday çıkmamış, muhtarların aylık ödenekleri arttı. Hemen iki aday karşına geldi, değil mi efendim?
Bir aday.
Bir aday geldi. Evet. Kaç oyla seçildiniz efendim?
Ben mi? O arkadaş otuz beş oy aldı. Yok, ben otuz beş aldım, o kırk altı oy aldıydı.
Evet. Ama ikametini buraya daha zamanda getirmemişti.
Getirmediği için, evet.
Değmemişti. Muhtarlık sana kaldı. İstersen bir oy alsaydın yine muhtarlık Alkas arkadaşımız da kalıyordu sayın izleyiciler.
Tabii.
Alkas Bey, on yıl köy muhtarlığında hangi hizmetleri yaptırdınız köyümüze?
Vallahi köyümüze yaptırdığımız hizmetler, yani aldığımız hizmetler, hayvan sulakları yaptırdık.
Evet.
İkinci asfalt attırdık.
İkinci kat asfalt yaptırdınız.
Evet. Başka parkemiz yapıldı, az yapıldı.
E, muhtarın evine gelen sokak e, yarısında bitmiş sayın izleyiciler.
iki bin metrekare
Muhtarın evinin önüne kadar yapılmasını istiyoruz.
köyün komplesini istiyoruz.
E, tamamı yapılmalı, evet.
Ama öncelikle biz altyapı istiyoruz.
Altyapı.
Altyapı.
Kaç hane oturuyor efendim burada?
Burada yüz hane var yazın ama kışın burada yirmi sekiz otuz hane kalıyor.
Nüfusumuz ne kadar efendim?
Şu an kışın kalan yüz on sekiz.
yüz on sekiz nüfusumuz var. Yaz aylarında
Yaz aylarında beş yüz altı yüzü buluyor.
beş yüz altı yüz. E burada kay altını yapıyorlar. Buranın da biz altyapısını yapılmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Ya,
Bir de etüdünü yaptılar buranın. En iyi, en veriş, elverişli yer bura dediler ama gelip yapmadılar.
evet. Ayrımcılık yapılmasını istemiyoruz. Yani hizmet değişiklik istiyoruz sayın izleyiciler. Hizmet insan için yapılır. Yaz aylarında bir yüz hane var diyor. Az değil sayın izleyiciler. Her hanede üç kişi otursa değil mi efendim? üç yüz zaten e, Kayseri, Kaski burada üç yüz ve iki yüz elli üzerindeki köylere altyapı yapıyor.
Evet.
O gördüğüm kadarıyla. Müracaat ettiniz mi mahalle muhtarlığında?
Mahalle muhtarlığında da müracaat ettim. Daha önce de ettim.
Evet.
Ta iki bin dört yılında seçildiğimde dilekçe yazdım, müracaat ettim.
Evet.
Gelip etüdünü yaptılar, öyle kaldı.
Öyle kaldı, yapılmadı. Evet. E, biz e, mutlaka e, hizmetleştik istiyoruz sayın izleyiciler. Kaski e, nüfusu, nüfusu baz aldığını belirtmiş. Nüfusu iki yüz ellinin üzerindeki mahalleye dönüşen köyler tamamlandıktan sonra daha sonra bu mahalleye dönüşen nüfusu iki yüz ellinin altında kalan mahallelerin de altyapı kanalizasyonlar yapılacak.
Evet. Öncelik onların diyorlar.
Ancak biz mesela Pınarbaşı'nda bu Gürün yolundaki e, mahalleye dönüşen köylere bu hizmetin girdiğinde sırasıyla yapılmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Yan komşu köy yapılıyor, burası yapılmıyor.
Oran yapıldı, Kızılçelik yapıldı, bura kaldı.
İnsanlar evet. Yani mutlaka burası da yapılmalı diyoruz. O arkadaş da dördüncü dönem seçilmiş galiba, değil mi efendim?
Hangisi?
Aşağı Kızılçevik.
Evet.
Değil mi? Orası yapıldı mı efendim altyapısı?
Burası yapıldı.
Evet. Burası da mutlaka yapılmalı. Köy konağı muhtarlık odası yaptırdınız mı efendim?
Biz ayrıca kendi paramızla yaptırdık köy evi.
Köy halkının katkılarıyla yaptırdınız.
Evet. Köy halkın katkılarıyla yaptırdık.
Bilgisayar sizin mi, devlet tarafından verildi?
Bilgisayar devlet tarafından verildi. Bu benim de bir devlet tarafından verildiği de vardır.
Evet, o da verildi yani. E ancak muhtarımız iletişimi kullanıyor sayın izleyiciler. İnternet gelmiş galiba, lambaları yanıyor. Az sonra oradan da sitemizi size gösterebiliriz. Yani bu işte yapmış olduğumuz röportajlar dünyanın arama motoruna atıyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun bu vatandaşlarımız bu röportajı yaşadıkları müddetçe izleyecekler. Efendim, çocuk parkı yapıldı mı?
Yok.
Yapılmadı.
Yapılmadı.
İstediniz mi?
İstedik.
Evet, çünkü çocuklar çocukluğunu yaşamalı sayın izleyiciler. Merkezlere gidiyoruz, şehirlerde çocuklar çocukluğunu yaşıyor, cıvıl cıvıl oynuyor ancak mahalleye dönüşen köylere daha çocuk parkı yapılmamış. Bazılarına yapılmış. İstediniz mi muhtarım?
İstedik bu sene, evet.
Evet. Kaç çocuk var o ilk öğretime giden?
Vallahi ilk öğretime giden bilmiyorum on iki mi? on bir kişi.
Evet, on iki tane çocuk var sayın izleyiciler. Buraya da biz bir çocuk parkı yapılmasını istiyoruz.
Dur bak.
Gençlerimizi de burada fazla gördüğüm kadarıyla futbol sahası yapıldı mı efendim?
Var. Yok.
Ee, yedi tane köye yapılmış, mahalleye dönüşen köye.
Evet.
Burada da nüfus yeterli. Yaz aylarında beş yüz diyorsun.
Burada yaz aylarında yeterli ama yapılmadı.
E zaten genelde yaz aylarında köylerimiz canlanıyor değil mi efendim?
Tabii canım.
Yani burada gençlerimiz futbolunu oynamalı. Mini, mini sahalar yapılmış. Çok güzel gördük onları. Mutlaka bir, biz bu hizmetlerin e, bütün mahalleye dönüşen köylere yapılmasını istiyoruz sayın izleyiciler.
Halı saha birkaç köye yapıldı.
Değil mi efendim?
Doğrudur.
Evet. Hem burada insanlar ne olur? Kaynaşır, kötü alışkanlıklardan kurtulur. Değil mi muhtarım?
Doğrudur.
Evet. Muhtarım, bu arazi yollarımız ne durumda?
Arazi yollarımız doğru iyi değil. Hasan dur geliyor.
Evet, röportaj yapıyoruz yeğenim. Sesi sizin oğlan mı?
Beş dakika dur. Evet.
Evet. Evet muhtarım.
Arazi yollarımız iyi değil, berbat. Geçen geldiler bir kısmı yaptılar, bir kısmını yapmadılar, daha duruyor.
Evet. Bu arazi yolları mutlak düzeltilmeli sayın izleyiciler. Vatandaşlarımızın burada genel geçim kaynağı tarım ve hayvancılık.
Tarım var tabii.
Değil mi efendim? Girdiler çok yüksek. Zaten burada susuz tarım var. Değil mi? Susuz mu?
Evet, susuz, kıraç bizim bura kıraç.
Evet, susuz, kıraç. Ve bir yıl nadasa bırakıyorlar, bir yıl ekiyorlar.
Bir ek yok, doğrudur.
Mutlaka biz kırsalda tarım, tarım ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza da mazotun yüzde elli indirimini verilmesini istiyoruz.
Hani öyle bir şey olsa, doğrudur.
Doğru mu efendim? Doğrudan destek istiyoruz. Yani e, toprak sahipleri İstanbul'da, Ankara'da, Kayseri'de yaşıyor. Gelip burada desteklemesini alıyor.
Alıyor.
İmzalıyor mu muhtarım onları?
İmzalıyorum. Çünkü gelip de burada ekenler var.
Var mı kendi?
Ve evet, gelip ekiyor, çekip yani kışın gidiyorlar.
Kışın gidiyorlar.
Kışın gidiyorlar.
Evet. Bu, bu konuda çözüm bulmasını istiyoruz muhtarım. Efendim bir de size anne, annenize bir söz hakkı verin. İsim neydi teyzeciğim?
Fatma Yıldırım.
Fatma Yıldırım.
Evet.
E, bu oğlun üçüncü dönem muhtar seçilmiş.
Üçüncü.
Sana dedim ya, yani ilk muhtar olacağı zaman anne ben muhtar adayı olacağım. Ne diyorsun? Fikrini aldı mı?
Bana dedi ben de olma. Ben dedim olma dedim.
Olma mı dedi. Neden?
E olma ben dedim. Bizim köy bu kadar şey değil.
Ne değil?
Bir de yaptı, bir de yapmadı, bir de şu yedi, bir de bu yedi. Şimdi yaylalar satmıyor, bir şeyler satmıyorlar.
Ha, köylerde olur.
Olur, her köyde var o sizin dediğin.
Her köyde var.
He.
Ee, mesela diyor ki benim sokağım neden parke taşı döşenmedi muhtar diyor.
Ha.
O sokak neden döşendi diyor. E tamamına vermedi ki, mecbur bir yerden başlanacak.
He.
Değil mi efendim?
Tabii.
Evet.
Öyle.
Yani bunlar köy yerlerinde olur ama işte bu
Yapmıyorlar. Ben, ben sabah dedim ama ne dersen et. Şu kapının önüne parke yap. Her taraftan kum dökür böyle.
değil. Evet sayın izleyiciler, muhtarın evine geldik ancak e, taşlık, kayalık yolun yarısında parke taşı bitmiş. Buradan hem Kayseri hem Büyük, e, Pınarbaşı Belediye Başkanımıza sesleniyoruz. Parke taşı bak falan, muhtarımın annesi kaç yaşındasınız efendim? altmış,
yetmiş beş.
yetmiş beş.
yetmiş beş yaşında teyzemiz ne diyor? Hep kum geliyor diyor. Buranın parke taşının tamamlanmasını istiyoruz.
Hem kum geliyor. Her gün yıkıyor, her gün yıkıyor.
Fatma teyzenin sesine kulak verilmesini istiyoruz. Biz de işte bu vesileyle aracı oluyoruz. Değil mi efendim?
İnşallah, inşallah.
Evet. E, burada da hanımefendi isim neydi?
Elif.
Elif Yıldırım.
Elif Yıldırım mahalle halkından. Evet. E, Elif Hanım, sizce ne yapılmalı mahallemize?
Altyapısı yapılmalı.
Evet, kanalizasyon.
Bir de bir de parke yapılmalı yolları.
Çöpler toplanıyor mu efendim?
Yok.
Çöp kutusu,
Yok.
Çöp konteynerleri, evet.
çöp kutuları yok.
Çöp kutuları yok.
Evet.
Evet.
Yok, yok, onu yok.
Evet.
Elif teyzenin yurt dışında oğlunuz mu var?
Oğlum var.
Bir tane mi?
Bir olan bir kız.
Bir tane.
Bir oğlan bir kız. Nerede? Hangi ülkede efendim?
Almanya'da.
Almanya.
Almanya'da. Buradan selam edebilirsiniz. O bu röportajı izleyecekler arkadaşlar.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Haydar'a, Sultan'a çok çok selam söylüyorum herkese.
Evet.
Ben de herkesi çok çok öpüyorum.
Evet abisi.
Vallahi öyle işte durumlar.
Evet. Sayın izleyiciler, bir de muhtarlarımızın sosyal güvenlik primleri devlet tarafından yatırılmıyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet. Biz mutlaka muhtarlarımızın sosyal güvenlik primi kapsamına alınmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Çünkü muhtarlarımız da halk oyuyla seçiliyor. Seçilmiş yöneticilerimiz. Birinci basamağında muhtar, ikinci basamağında belediye başkanı, üçüncü basamağında milletvekilleri ve en son tepede de ilk olarak halk oyuyla seçilen Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var. Değil mi efendim? Sayın Cumhurbaşkanımız var. Bu konuda da muhtarlarımıza toplantı yapıyor biliyorsunuz.
Evet.
Biz mutlaka muhtarların sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz. Yatırabiliyoruz muhtarım.
Vallahi bazı yatırıyor, bazı yatırıyor. İyi kötü işte genelde yatırıyor.
İdare ediyoruz değil mi efendim?
Evet.
Ancak bunu devlet yatırmalı diyoruz. Bir de muhtar seçilmez iseniz önümüzdeki dönem tabanca ruhsatlarından üç bin beş yüz Türk lirası vergi alınıyor.
Vergi doğrudur.
beş yıllığına süreli.
Doğrudur.
Bunun kaldırılmasını istiyoruz.
İstiyoruz. İstiyoruz, evet.
İstiyoruz değil mi efendim? Çünkü muhtar devleti temsil ediyor. Kamu görevlisi diyor. Değil mi efendim?
Evet.
Muhtar bu köyün, mahallenin hem bekçisi hem muhtarı, her şeyi, doktoru, öğretmeni, hemşiresi, doğru mu efendim?
Doğrudur.
Bak dişi ağrıyan muhtara geliyor. Kızı kaçan muhtara geliyor. Arazisini bir vatandaşsa muhtara geliyor.
Muhtara. Doğru.
Elektrik kesilse muhtarı arıyor. Değil mi muhtarım?
Telefon kesilse öyle.
Evet. O nedenle biz mutlaka muhtarlara sahip çıkılmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Bugün de halkın sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Kayseri ili Pınarbaşı ilçesi Eski Yassıpınar Mahallesi Muhtarı Alkas Yıldırım ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılar devam diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Tabii.